Hazreti Musa ve kavmi Allah'ın buyurduğu gibi Mısır'ı gizlice terk ettiler. İsrailoğulları Firavun ve adamlarına yakalanmamak için Mısır'dan uzaklaşırken bir deniz sahiline geldiler. İşte bu sırada da Firavun ve askerleri onların görebilecekleri mesafeye ulaştılar. Onları kendilerine doğru yaklaşırken görünce Hazreti Musa'nın kavminde bazı insanlar arasında panik ve ümitsizlik hakim oldu. Düşmanları çok yakın bir mesafedeydi ve görünürde kaçacak hiçbir yerleri yoktu. İmanen güçlü olmayan ve tevekküllü davranmayan bu kişiler yakalandıklarını düşündüler. Kur'an'da bu durum şöyle haber verilmektedir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
İki topluluk birbirini gördükleri zaman Musa'nın adamları gerçekten yakalandık dediler. İşte bu anda Hazreti Musa tevekkül ve teslimiyetiyle tüm inananlara örnek bir tavır gösterdi. Allah'ın kendisiyle ve inananlarla beraber olduğunu ve kendilerine mutlaka bir çıkış yolu göstereceğini kavminden ümitsizliğe düşmüş kişilere hatırlattı.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Musa, hayır dedi. Şüphesiz Rabbim benimle beraberdir. Bana yol gösterecektir. Bunun ardından Hazreti Musa Allah'tan aldığı vahiy üzerine asasını denize vurdu. Allah denizi bir mucize olarak iki parçaya ayırdı ve arasında kuru bir yol açtı. İsrailoğulları hemen bu yola girdiler.
Allah'ın Hazreti Musa ve onunla birlikte iman edenlere olan desteği çok açıktı. İsrailoğullarının bu yoldan çıkıp karaya ulaşmalarıyla birlikte sular aniden kapanmaya başladı. Firavun ve onu kendilerine sözde ilah ve Rab edinmiş olan Allah'ı tenzih ederiz, tüm ordusu da bu mucizeyle birlikte boğulup gitti. Allah, İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarıp selamete çıkardı. Firavun ve askerlerinin suda boğulmasının ardından Hazreti Musa kavmiyle beraber güvenlik içinde yaşayacakları yere doğru yola çıktı. Ancak bu yolculuk sırasında İsrailoğullarının bazılarının imani yönden zayıf ve hak yoldan ayrılmaya müsait olduğunu gösteren olaylar yaşanacaktı.